MS 108 yılı. Roma İmparatorluğu'nun kuzey sınırında Britanya adasında bir şehir, Eboracum. Burada bulunan bir taş kitabe, imparatorluk tarihine son bir kayıt düşer. O kayıtta Legio IX Hispana adı yazılıdır. Gururlu bir lejyon. Yıllar boyunca Galya'nın ormanlarında, Hispanya'nın ovalarında, Germanya'nın bataklıklarında savaşmış, Britanya'nın fethinde imparatora zafer kazandırmış bir birlik. Fakat bu tarihten sonra tüm kaynaklar susar. Ne başka bir kitabe, ne imparatorluk arşivlerinde bir kayıt, ne de savaş raporlarında bir iz kalır. Tarihçiler için bu sessizlik, yüzyıllardır süren bir muammanın başlangıcıdır. Peki, Roma'nın gururu olan bir lejyon, hiçbir iz bırakmadan nasıl yok oldu? Bir savaşta mı silindiler? Uzak diyarlara mı sürüldüler? Yoksa tarihin en büyük kayıplarından biri mi yaşandı? Bu, Legio IX Hispana'nın hikayesi ve Roma tarihinin en belgeli ama hala çözülememiş gizemlerinden biri. Bölüm 1. Legio IX Hispana'nın yükselişi. Roma İmparatorluğu'nun şanlı ordularında bazı birlikler vardır ki, adları korku salar, hikayeleri efsane olur. Legio IX Hispana işte bu birliklerden biriydi. Kökenleri M.Ö. 1. yüzyıla, Julius Caesar'ın Galya seferlerine kadar uzanır. Sezar'ın komutası altında Ren Nehri'ni aşarak Germen kabilelerine karşı savaşmış, Britanya kıyılarına ilk ayak basan Roma askerlerinden olmuşlardı. Galya'nın ormanlarında, Hispanya'nın dağlarında, Germanya'nın sisli vadilerinde. Her zafer 9 Hispana adını biraz daha güçlendirdi. Roma Senatosu için bu lejyon hem bir güç göstergesi hem de imparatorluk otoritesinin simgesiydi. İmparator Claudius döneminde Britanya'nın fethi için tekrar sefere çıktılar. MS 43 yılında başlayan bu fetih, Roma tarihinin en zorlu askeri operasyonlarından biriydi. Karşılarında Kelt kabileleri, bataklıklar, sert iklim ve sürekli pusu vardı. Ama 9 Hispana disiplinini hiç kaybetmedi. Tacitus'un yazdığına göre bu lejyon sadece kılıç ve mızrak gücüyle değil, Roma mühendisliğinin ustalığıyla da ilerledi. Köprüler inşa ettiler, kaleler kurdular ve düşman topraklarında Roma düzenini getirdiler. Fakat Britanya kolayca boyun eğecek bir yer değildi. MS 60 yılında Budika isyanı patlak verdiğinde 9. Hispana ağır bir sınav verdi. Tarihçi Tacitus bu isyanda lejyonun neredeyse tamamının yok olduğunu yazar. Ama birlik yeniden toplandı, takviye aldı ve Roma adına savaşmaya devam etti. Sonraki 10 yıllarda Britanya'nın kuzey sınırlarını korumak 9. Hispana'nın görevi oldu. Bu sınırlar Roma İmparatorluğu ile özgür kabileler arasındaki en sert hattı oluşturuyordu. Piktler, Kaledonyalılar, kuzeyin savaşçı halkları.
Hepsi Roma'ya karşı direniyor, 9. Hispana ise bu direnişi bastırmakla görevliydi. MS 2. yüzyılın başında lejyon hala Britanya'daydı. Eboracum'daki üsleri hem askeri bir kale hem de Roma'nın kuzeydeki idari merkeziydi. Ve işte bu noktada tarihin en büyük gizemlerinden biri şekillenmeye başlar. 9. Hispana Roma'nın zaferlerle dolu bir lejyonuydu. Ama onları sonsuza dek hatırlanır kılacak şey, kazandıkları savaşlar değil, bir gün aniden tarihten silinmeleriydi. Bölüm 2. Son kayıtlar. MSO 108 yılı, Britanya'nın kuzeyinde Eboracum Kalesi'nde bir taş kitabe dikildi. Üzerinde Legio IX Hispana adı yer alıyordu. Bu, onların varlığına dair elimizdeki son kesin kanıttı. O günden sonra Roma İmparatorluğu'nun resmi kayıtlarında hiçbir yerde bu lejyonun adı geçmedi. Ne savaş raporlarında, ne imparatorluk emirnamelerinde, ne de diğer lejyon listelerinde. Tarihçiler bu sessizliğin anlamını çözmeye çalıştı. Bazılarına göre lejyon Britanya'nın kuzeyinde büyük bir yenilgi aldı. Belki Piklerin pususunda, belki de Kaledonya içlerine yapılan başarısız bir harekatta. Bu teoriye göre 9. Hispana öylesine ağır kayıplar verdi ki, Roma onların adını tamamen kayıtlarından sildi. Antik dünyada böyle bir yok sayma cezası nadirdi. Ama Roma'nın ağır bir utançla sonuçlanan seferleri örtbas ettiği biliniyordu. Diğer bir görüş, lejyonun Britanya'dan çekilip doğuya gönderildiğini söyler. Bazı kayıtlar, İmparator Hadrian döneminde doğuda yeni çatışmalar olduğunu gösteriyor. Part İmparatorluğu'yla artan gerilim, Roma'nın en tecrübeli birliklerini bu cepheye kaydırmasına neden olmuş olabilir. Ancak doğuda da Legio 9'a dair kesin bir iz yoktur. Ne Suriye'de, ne Arabistan'da, ne de Anadolu'da. Sadece milattan sonra 2. yüzyılın ortalarında tamamen yok olmuş lejyonlar listesinde onların adı geçer. Bazı araştırmacılar Çin kaynaklarında geçen bir olayı bu kayıpla ilişkilendirdi. Balık, pullu zırh giyen batılı askerlerden bahseden kayıtlar, onların Roma'dan sürülen lejyonerler olabileceğini öne süren teoriler ama bu bağlantıyı kanıtlayacak hiçbir maddi bulgu ortaya çıkmadı. Sonuçta milattan sonra 108'den sonraki döneme ait tüm izler ya kesiliyor ya da belirsizlik içinde kayboluyor. Tarihçiler için bu Roma arşivlerindeki en büyük boşluklardan biridir. Ve işte tam burada Legio IX Hispana'nın hikayesi kesin belgelerden çıkıp gizemin sislerine karışır.
Bölüm 3. Arkeolojik ipuçları. Bir lejyonun yok oluşunu anlamanın en güvenilir yolu, onların geride bıraktığı izleri takip etmektir. Legio IX Hispana söz konusu olduğunda ise bu izler hem var hem yok gibidir. Britanya'nın kuzeyinde Roma kalelerinde yapılan kazılarda 9 Hispana damgalı tuğlalar ve çanak çömlek parçaları bulundu. Bu, milattan sonra 2. yüzyılın başlarında hala burada olduklarının maddi kanıtıdır. Eboracum, Korea ve Vindolanda gibi kalelerde Roma mühendisliğinin izleri hala toprağın altından çıkar. Vindolanda'da ele geçen yazı tabletleri Roma askerlerinin günlük yaşamına ışık tutar. Yemek listeleri, tatil izinleri, görev atamaları. Fakat hiçbirinde Legio 9'un akıbetini açıklayan bir cümle yoktur. Bazı arkeologlar bu sessizliği ani yok oluş ile açıklar. Eğer lejyon Britanya'da yok edildiyse sonraki kazılarda bu kadar az iz bulunması şaşırtıcı değildir. Çünkü yenilgi sonrası üsleri terk edilmiş ve geriye kalan yapılar diğer birliklerce devralınmış olabilir. Doğuya gönderildikleri teorisini destekleyecek arkeolojik kanıtlar ise çok daha zayıftır. Suriye, Arabistan veya Anadolu'da ne bir mezar taşı, ne bir yazıt, ne de 9 Hispana mührü taşıyan bir eser bulunmuştur. Bazı araştırmacılar Orta Asya'daki kalıntılarda Roma tarzı yapı taşları ve silah parçaları buldu. Fakat bunların doğrudan 9 Hispana ile ilişkilendirilmesi mümkün olmadı. Bu bulgular Roma'nın etkisinin ne kadar geniş yayıldığını gösterse de kayıp lejyonun sırrını çözmeye yetmez. Bugün müzelerde sergilenen 9 damgalı parçalar, yüzyıllar önce toprak altına gömülmüş sessiz tanıklardır. Onlar bize bu lejyonun gerçekten yaşadığını ve savaştığını kanıtlar. Ama ne zaman, nerede ve nasıl yok oldukları sorusuna cevap vermez. Arkeoloji, Legio 9'un hikayesinde bize çok şey söyler. Ama en önemli bölümü hala boş bırakır. Ve işte bu boşluk tüm gizemin kalbidir. Bölüm 4. Tarihçilerin teorileri. Legio IX Hispana'nın kayboluşunu açıklamak için tarihçiler yüzyıllardır tartışıyor. Ortaya atılan teoriler kanıtlara dayansa da hiçbiri kesin sonuca ulaşamadı. İlk teori, Britanya'da yok edildikleri. Bu görüşe göre milattan sonra 110 civarında kuzeye yapılan bir seferde Piklerin veya Kaledonyalıların kurduğu büyük bir pusuda ağır kayıplar verdiler. Roma bu felaketi bir utanç olarak gördü ve kayıtları sildi. Bu senaryoyu destekleyen şey, Eboracum'daki son kitabe ile sonraki belgeler arasındaki sessizliktir. İkinci teori, lejyonun doğuya gönderilmesidir. Part İmparatorluğu'yla artan gerilim, Roma'nın en tecrübeli birliklerini doğuya kaydırmasına neden olmuş olabilir. Ancak Suriye, Arabistan veya Anadolu'da onlara ait hiçbir kesin arkeolojik iz bulunamadı. Üçüncü ve en tartışmalı teori, onların çok daha uzaklara, Asya içlerine kadar götürüldüğü. Çin kaynaklarında geçen, balık pullu zırh giyen batılı askerler ve Zizi Muharebesi sırasında kullanılan Roma tipi formasyonlar, bazı araştırmacılara göre 9 Hispana'ya işaret ediyor. Fakat bu iddiayı kanıtlayacak maddi deliller hala yok. Dördüncü görüş ise, lejyonun birden fazla cephede parça parça dağıtıldığı. Bazı birlikler Britanya'da bırakılmış, bazıları ise farklı lejyonlara katılmış olabilir. Bu durumda tek bir yok oluş değil, yavaş yavaş tarihten silinme söz konusudur. Bütün bu teoriler tarihçilerin elinde olan sınırlı belgeler ve arkeolojik ipuçlarıyla şekillendi. Hiçbiri kesin değil ve belki de asla kesinleşmeyecek. Çünkü Legio IX, Hispana'nın kayboluşu sadece askeri bir olay değil, Roma tarihinin en derin sessizliklerinden biridir. Ve o sessizlik her yeni araştırmada biraz daha büyüyor.